17 Haziran Cumartesi günü Bilge Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin başkanlığında il başkanları toplantımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleşti.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde seçimlerin ardından ilk büyük toplantı yapıldı. Önce 14 Mayıs'ta yaşanan seçim zaferi, ardından 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi MHP'de büyük bir sevinçle karşılanmıştı.
Süreç biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak 2020
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanı İlhan Durak, toplantıda Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin il başkanları ve yöneticilerini tebrik ettiğine işaret etti.
Toplantıya başkanlığını Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi yaptı. Önümüzde iki tane süreç olduğunu, başta bütün il başkanlarımızı ve il yöneticilerimizi tebrik etti. Başarılı bir süreç geçirdiğimizi söyledi. Hamdolsun ki Bolu'da da başarılı bir süreç geçirdik. Tabii alnımız ak, başımız dik bir şekilde bilge liderimizin karşısına çıkma gururunu yaşadık o gün.
MHP Bolu il ve ilçe örgütleri olarak kongre takvimi için hazırlıklar sürüyor. Önce ilçe kongreleri, ardından il kongresi tamamlanacak. Kongre ve kurultay takvimini ise genel merkez açıklayacak.
Birinci sürecimiz kongre süreci. İl ve ilçe kongrelerini gerçekleştireceğiz önümüzdeki süreçte. Akabinde de büyük kurultay olacak. Büyük kurultayı yıl sonuna tam tarih verilmedi. Fakat hani ilçe kongreleri, il kongreleri ve akabinde de büyük kurultayın olmasıyla hani bu yıl sonuna kadar tamamlanacağını biz düşünüyoruz. Çünkü il başkanlarına Sayın Genel Başkanımız yarın olacakmış gibi ilçe kongrelerinizi ve il kongrelerinizi hazırlayın dedi. Bizim için talimat niteliğindir. Hızlı bir şekilde biz bugün de ilçe başkanları toplantısını gerçekleştirdik. Bilge liderimizden aldığımız talimatları ilçe başkanlarımıza ilettik.
MHP lideri Devlet Bahçeli, belediye seçimleri için teşkilatlarına hazırlık ve çalışma talimatı verdi. İl Başkanı Durak ise kadrolarıyla sahada çalışmaya devam ediyor.
Biz Bolu İl Teşkilatları olarak 28 Mayıs sonrası yine aynı dinamik kadromuzla sahada çalışmaya devam ediyoruz. Yerel seçime tahmini yaklaşık bir 9 ay gibi bir süreç var ama biz Bolu olarak 28 Mayıs itibariyle aynı özveriyle, aynı gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Bu konuları ifade etti. Bunun dışında da Sayın Genel Başkanımız süreçten mutlu olduğunu, bir başarı gösterildiğini, algı yapan anket şirketlerinin yine tekraren yanıldığını, Milliyetçi Hareket Partisi'nin 54 yıllık kutlu tarihinin daha nice yıllara olacağını ifade etti.
İl Başkanları toplantısının akabinde Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilat İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'la bir toplantı gerçekleştirdiklerini de ifade eden Durak net konuştu.
Belediye başkanlarımızın sürecinin yönetimi aşamasında, işte ilçe başkanlıklarımızın aşamasında, Semih Başkanımızın da bir talimatı vardı. Kongrede ilçe başkanlarımızdan aday olmak isteyen, il genel meclisi olur, belediye meclisi olur, belediye başkanı olur. Bunların kongrede aday olmaması gerektiğini, süreci yine aynı şekilde teşkilatın istikrarlı, birlik bütünlük içerisinde devam etmesi gerektiğini kendisi ifade etti. Biz de talimat olarak aldık. Şimdi bugün itibariyle biz de çalışmalarımıza başladık.